Telefonun çalıyor, açmayacak mısın?
Ayşe. Ne derim ben Ayşe'ye?
Ver bana. Bu durumda sen kimseyle konuşma zaten.
Dur açma, açma.
Tamam tamam, sen endişe etme. Sessiz aldım.
Sağ ol Tayfun.
Ne diyeceğim ki? Sizi gördüm desem, o zaman bizi mi takip ediyorsun sen diyecek. Of.
Saat kaç oldu? Hala niye aramadı? Neredesin Zehra? Yasemin'inki de kapalı. Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba? Belki o biliyordur. Demir, o bilir.
Leyla. Efendim Leyla?
Ya Zehra'ya ulaşamıyorum da. Bugün buluşacaktık. Hemen arayacağım dedi ama telefonu kapalı. Evdekileri aradım. Onlar da cevap vermiyor. Hatta sonra Ömer'i aradım. Onun telefonu da kapalı. Ya sen nerede olduklarını biliyor musun?
Bilmiyorum, haberim yok.
Acaba konağı arasan? Aa, kapatmış. Benden bir şey mi saklıyor? Yoksa niye telefonu kapatsın ki?
Zehra bahane miydi yoksa?
Zehra'ya ulaşmak için niye beni arasın ki? Ömer'e de ulaşamadığını söyledi. Ya sesi de telaşlı geliyordu ama.
Recai. Oğlum var mı bir gelişme? Bak bütün birimlere haber ver. Bol bol anons geç. Tamam.
Nerede Tayfun, nerede?
Bakacağız Ömer, bakacağız. Gerekirse bütün yaralıları tek tek dolaşacağız. Bulacağız Zehra yengemi.
Dur dur dikkat et.
Bulacağım. Mutlaka bulacağım.
Merak etme Ömer, bulacağız.